Serçe parmağımızın önemi nedir? Merhaba arkadaşlar. Bugün size serçe parmağımızın öneminden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, vücudumuzun yarısının gücü bizim serçe parmağımızda durur. Şimdi arkadaşlar, biz orada yemek yiyorduk. Ellerimiz çok kirlendi, çok pislendi. Ve biz bir yere dokunamıyorduk. Çünkü dokunursak etraf batardı. Serçe parmağımızın sayesinde bir sürü iş yaptık. Musluğu kapattık, ışığı kapattık, fişi çektik. Hem serçe parmağımız olmasaydı bu parmağımız kalkmazdı. Çünkü bu parmağımız buna bağladı. Görüşürüz arkadaşlar. İyi hafta sonları.